Geldim değişkenlik ölçülerine, range'a. O kelimeyi tekrar buraya yazıyorum hatta. Oraya da en başa yazmıştım zaten. Değişkenlik ölçüleri bize ne hakkında bilgi veriyor? Heterojenlik hakkında bilgi vermektedir. Evet, şimdi range diğer adıyla dizi genişliği. Parantez içinde Türklerin bulduğu isimler olur dediydim ya. Aynen. Bir ölçme ve değerlendirmeyi bırak. İstatistik biliminde en kolay hesaplanan veridir range. Daha bundan kolay icat edilmedi. Haberiniz olsun. Range diğer adıyla dizi genişliği. Önünüze tanımını hazır verdim. Nasıl yazılıyorsa aynen öyle hesaplanıyor. Bak diyor ki bir puan dağılımındaki en yüksek puan ile en düşük puan arasındaki farktır diyor. Gel buraya, buraya gel, gel buraya. Bak şimdi. Şimdi bak 10, 27, 36, 51, 89 diye bir dağılım var ya. En yüksek puan kim? 89. En düşük puan kim? 10. Aa, bu kadar işte. En yüksek 89 eksi en düşük 10'dan dağılımın ranjı ne olarak çıkacak? 79 olarak elde edilecektir. Eyvallah. Şimdi ama benim derdim hep söyledim ya, hesaplamayla değil. Bak az önce de yorumlarla ilgilendik. Bizim istatistikte derdimiz bizim değil, ÖSYM'nin derdi bize bir şey hesaplatmak değil. Bize bir şey yorumlatmaktır abi. Yani range bir yerde 80 çıkmış, bir yerde 90 çıkmış, bir yerde 10 çıkmış, bir yerde 32 çıkmış. Bizim derdimiz şu. Bu range ne demek istiyor hoca? Range'ın derdi ne? Range'ın derdi ne? Herkes beni dinliyor. Herkes beni dinliyor. Salı akşam grubum, neşeli ekip. Bak şimdi range ne demek istiyor? İyi izle. Fizik sınavına girmişik. Bir de Türkçe sınavına girmişik. Bak şimdi. Türkçe sınavına girmiş. Bizim sınıf ya bu ekip. Ben de bu ekibin öğrencisiyim. He, beraber fizik sınavına girmişik. Fizikten bizim sınıfın ranjı 89 çıkmış. Bak yüksek çıkmış. Ranjın 89 çıkması ne demek abi? Mesela bizim sınıfta fizikten alınan en düşük puan 0,7 ise atıyorum. En yüksek puan 96'ymış. Fark 89 olacak ya. En düşük puan 10 sa en yüksek puan 99'muş falan. Fark etmez. Yani iki tane puan seç. Hani farkları 89 olsun. Mesela bizim sınıfta alınan en düşük puan 0,6 olsun. En yüksek puan 95 olsun. Hani range 89 çıkacak ya. Geri kalan arkadaşlar bu araya dağılmışlar. Nasıl dağılmışlar? Birisi fizikten mesela Ayşegül 0,7 almış. Belemir 89 almış. Emre 14 almış. Gizem 23 almış. İşte Haydar 80 almış. Hazel 73 almış falan, böyle dağılmışlar ya. Biri oraya gitmiş, biri oraya gitmiş falan dağılmış. Tamam.
Bak, Türkçe'ye girmişik bir de. Bizim sınıf Türkçe sınavına girmişik. Türkçeden ranjımız 11 çıkmış. Ranjımızın 11 çıkması ne demek baba? Mesela alınan en düşük puan Türkçeden 40 ise en yüksek puan kaç? 51. En düşük puan 30 ise en yüksek kaç? 41. Hani fark etmez. Farkı 11 olan iki tane puan yaz. Çok önemli değil yani. Alınan en düşük puan atıyorum 41'miş. En yüksek puan 52'ymiş. Geri kalan arkadaşlar bu araya sıkışmışlar. Nasıl sıkışmışlar? Biri 44 almış, biri 48 almış. Biri 51 almış, biri 49 almış. Biri 45 almış, biri 47 almış falan böyle sıkışmışlar. Ben sizi yönlendirecek şekilde yazdım zaten örnekleri. Bana cevap veriyorsunuz şimdi aşağıdan. Bizim sınıf, bu sınıf, şu an gördüğünüz sınıf. Ranjımızın düşük olduğu Türkçe'de mi daha heterojendir? Ranjımızın yüksek olduğu fizikte mi daha heterojendir? Evet. Cevap istiyorum. Fark etmez. Yüksek yaz, fizik yaz, düşük yaz, Türkçe yaz, kafana göre. Ben anlarım. Fizik, yüksek, yüksek, fizik, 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 düşük demiş Sema. Sema'nın hepimizden farklı bir cevap vermesi fark ediyorum. Hiçbirimizi şaşırtmadı şu anda gerçekten. Evet, böyle bir duble rakıyla geleceğim artık derse. Artık bir de bir yeşil elma falan dileyeceğim. Artık oraya doğru geçeyim diyorum yani. Kurban olduğum Semacığım. Canım <laughs> öyle düşündüm. Tamam kız, hemen de alınıyorsun ha. Hemen de alınıyorsun hemen. Hiç benim örnekleri dinleme, sen kendi düşünceni söyle. Bu hoca kendini parçalıyor. Adamın beli terledi. Adamın sakalları ağardı deme. Beni dinleme, hep kendi düşündüğünü söyle. Cevap verme bana. Yazmaya da çekinme. He, haklısın hocam diyeceksin. Saksı değilim ben. Hocayım ben. Haklısın hocam diyeceksin. Cevap vermeyeceksin. Evet. Şimdi bak Semacığım gel. Türkçeden bak sen 42 almışsın, ben 48 almışım kurban oldum. Gördün mü? Fizikten sen 08 alıyorsun, ben 90 alıyorum. Bak farka bak. Ben öncelikle sana bir soru soracağım Sema. Sadece Sema cevap versin. Heterojen ne demek Sema? Bana onu söyle. Evet. Çekinme, yaz. Cepten ararım, hoparlörü alırım. Gene konuşuruz. Problem değil. Heterojen ne demek? Aynı gruplar demek değil işte. Ben zaten onu bilmediğini anladım. O yüzden sordum. O yüzden sordum. Heterojen demek farklı demek kurban olduğum. Homojen demek aynı demektir. Zaten o kelimelerde bir sıkıntı olduğunu anladım. Hetero farklı. Mesela E, O geliyor ya, hetero. Öyle düşüne. Homojen hani eskiden böyle hakaret olsun diye de homo falan derlerdi. Oradan da aklına gelebilir. Çok ciddiyim hani ne demek? Homo benzer demek. Hetero farklı demektir yani. İşte sen o kelimelerde sıkıntı yaşadığın için zaten burada istediğim cevabı veremiyorsun. Yoksa örnekler çok net yani. Olumsuz cevap verme olasılığın yok. Şimdi bunu öğrendin artık. Hetero farklı, homo aynı demek. Sen bunu öğrendin. O zaman biz Türkçe'de mi daha farklıyız, fizikte mi daha farklıyız? Bana onu söyle artık. Evet. Sema'dan bekliyorum.
Türkçe dedi. Dur Zahide karışmayın bir ya. Araya karışmayın ya. Bir karışmayın. Gülmek yok. Karışmayın şu kıza. Kızıma müdahale etmeyin benim öğrencime. He. Sen hocam soruyu anlamadım. Bak ben sana anlatacağım. Sen rahat ol. Şimdi farklı ne demek? Birbiriyle benzer olmayan, birbirinden ayrı özelliklere sahip demek. Şimdi Türkçe'de bizim alabileceğimiz puanlar ne kurban olduğum? 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 demek. Şimdi alabileceğimiz puanlar maksimum bu zaten. 41 ile 52 arasında. Yani en fazla ne kadar birbirimizden farklı oluruz? Sema sen 41 alırsın. Ben de en fazla 52 alırım. Bu yani. Alabileceğimiz puan aralığı bu, anladın mı? Biz burada birbirimize çok yakınık. Ama fizikteki aralığa bir bak Allah aşkına, yazmayla bitiremem. Mesela ben 0,7 almışımdır. Sen 92 alabilirsin. Anladın mı? Yani burada daha farklıyız biz birbirimizden. O yüzden kurban olduğum biz fizikte daha farklıyız. Peki farklı ne demek? Heterojen demek. O zaman biz sınıfça fizikte daha heterojeniz. Peki ben şu soruyu sordum. Artık bağlıyorum. Şimdi anladım. Dinle beni. Dinle. Şimdi o zaman aynı soruyu tekrar soruyorum. Türkçe'de mi, yani ranjımızın düşük olduğu Türkçe'de mi daha heterojeniz, yani farklıyız? Ranjımızın yüksek olduğu fizikte mi daha heterojeniz, yani farklıyız dedim. Cevap bütün milletin dediği gibi fizik olacaktı. Aynı soruyu bir kez daha soracaktım ama zaten anlattığım için sormuş oldum. Aynı soruyu soracaktım. Siz gene de bir F ya da T yazın. Bana hızlıca bir cevap verin. Bizim sınıftaki öğrencilerin öğrenme düzeyleri arasındaki farklılık. Türkçe'de mi daha fazla yoksa farklılık fizikte mi daha fazla? Evet. Bir F ya da T yazın. Çok fazla bir şeye gerek yok. Güzel güzel, eyvallah. Doğru, fizikte farklılık daha fazla. Niye baba? Çünkü fizikte birisi güzel bak. Burada fizikte birisi 0,7 alıyor, birisi 91. Farka bak. Türkçe'de biri 44 alıyor, biri 45. Aynen. Şimdi asıl soruma geliyorum. En sonunda bağlayacağım, merak etmeyin. Asıl sorum şu. 3 hafta önce anlatmıştım. Bana cevap verin. Grubun heterojen olması güvenirliği ne yapıyordu? Güvenirliği ne yapıyordu? Evet. Grubun heterojen olması güvenirliği ne yapıyor idi? Süpersiniz. Şerefsizim süpersiniz. Gerçekten şöyle yüzüm gülüyor ya. Salı günleri çok yorgun geliyorum normalde. Sabah 8.30'dan akşam 4.30'a kadar dersim oluyor ama yüzümü güldürüyorsunuz ya. Tamam, şımarmayın da tabii yüzünüzü övdük diye. Süper hatırlıyorsunuz harbiden. Arkadaşlar ben gene de toparlayacağım. Grup heterojense öğrenciler farklıdır. Öğrenciler farklıysa bilenle bilmeyen ayrılabilmiştir. Bilenle bilmeyen ayrılabilmişse testin geçerliliği, dolayısıyla da güvenirliği nedir? Yüksektir. O zaman son sorumu soruyorum size. Estağfurullah Zahideciğim. Estağfurullah Tevfik'im. Arkadaşlar son sorumu soruyorum. O zaman Türkçenin mi güvenirliği daha yüksektir, fiziğin mi sorusuna da cevap verin. Artık kapatalım. Buyurun.
Evet. 1, 2, neyi saydığımı söyleyeceğim. Evet, 2 kişi yanlış cevap verdi. Gerisi doğru cevap verdi. Onları toparlıyoruz. Tevfik toparladı ama Zahide'yi de ben toparlayayım. Zahideciğim, Türkçe'de daha heterojen değiliz. Biz kimde daha heterojeniz? Fizikte daha heterojeniz. Az önce bana dediniz ki hocam grubun heterojen olması güvenilirliği artırır dediniz. O zaman bizim hangisi daha güvenilir? Fizik daha güvenilir anlamı taşıyacaktır. Bakın ama notlar tamam doğru, 41 doğru. Türkçe'de homojen doğru. Çok güzel doğru şeyleri yazıyorsunuz. Hem Zahide hem Sema çok doğru şeyleri yazıyorsunuz. Zaten Türkçe homojen ya. Türkçe'de o yüzden güvenirlik düşük. Güvenirliğin yüksek olması için grubun ne çıkması lazım? Heterojen çıkması lazım. Heterojen olursa bilenle bilmeyen ayrılabilmiş. Yani test güvenilir ve geçerli demektir. Ay tamam demiş. Aynen. Güzel. O zaman toparladıklarımızı yazıyorum. Gel bak buraya. Çok bir şey değil. Kısa kısa. Range için totalde kaç yorum yapılabiliyor? 3 yorum yapılabiliyor kardeşim. 3 yorum yapılabiliyor. O kadar. İkisi de birbirinin aynısı zaten. Range yüksekse, bak yazıyorum sizin için. Grup ne oluyormuş? Grup heterojen oluyormuş. Grup heterojen. Çok değil, 3 yorum çıkıyor. 2. Range yüksekse farklılık fazla. Farklılık fazla. Peki range yüksekse 3. Denden koyalım gene. Range yüksekse test güvenilirdir. Bu kadar. Test güvenilir. Toru topu zaten 3 tane yorum var. Dördüncüsü çıkmaz. Çünkü bu işin babası range'dır demedik. Bu işin babası kimdir dedik kurban olduklarım. Bu işin babası standart sapmadır demiştik. Eyvallah. Güzel. Doğru cevapları yazmışsınız zaten. Aynen ve aradaki not farkı fazla demiş Zahide. Olacak demiş. Çok doğrudur. Doğru. Aynen öyle Zahideciğim. Mevzuyu anlamışsın. Anlamadığına şüphe etme. Çünkü anlamışsın. Zahide'yi bu arada Zahide benden özür falan diledi. Sorularını gene çözmeyeceğim ama artık onun mesajlarına cevap vereceğim diye de grubu bilgilendirmiş olayım. 4 dakika sonra ara vereceğim. Standart sapma ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Yorum kısmını diğer derse bırakacağım. Rahat olun. Arkanıza yaslanın. Yazacağınız falan bir şey yok. Standart sapma bu işin babasıdır. Bir tabloda bu varsa başka kimsenin yüzüne bakılmaz. Buna bakarsın. Homojenlik, heterojenlik, farklılık, benzerlik, yakınlık, uzaklık yorumunu efendi gibi yaparsın. Aynen öyledir. Evet. Dur. Vereceğiz, vereceğiz. Dinle. Şununla ilgili bir şey söyleyeyim. Baba kısmı tam diğer ders geldiğimde sıfırdan girmiş olalım. Şimdi puanların ortalamaya olan uzaklıklarının ortalamasını veren ölçüdür falan. Şiir gibi bir tanımı var. Boş ver tanımı. Belki aklınızda, içinizde merak edenler vardır. Her sınıfta bana sorarlar. Hocam Allah aşkına söyle, sen hocasın. Bunun formülü sınavda çıkar mı? Allah aşkına bize söyle hocam falan diye. Ben de vebal almam. Ben vebal almam. Hayatımda hiçbir şeye çıkmaz demedim. Çok ciddiyim bak. Çıkmadı derim. Çıkmadı derim. Niye? Çıkan bütün soruları ezbere biliyorum. Bunu rahatlıkla söylerim de çıkmaz demem. Ben şunu yapıyorum bütün sınıflarımda. Ben öğretmenim, siz de öğretmensiniz. Hepimiz üniversite mezunu insanlarız.
Ben formülü önünüze yazacağım. Takdir hakkı sizindir. Hocam bu formül sınavda çıkar diyorsanız çıkar. Çıkmaz diyorsanız çıkmaz. Takdiri size bırakıyorum. Dinleyin bakalım çıkar mıymış? Gel. <clears throat> Gel gel. Standart sapma şöyle bulunuyor. Standart sapma eşittir. XI ne demek? Her bir öğrencinin puanı. Herhangi bir öğrencinin puanı demek XI. Her bir öğrencinin puanından teker teker, teker teker aritmetik ortalamayı çıkartırsın. Tabii önce aritmetik ortalamayı bulursun, onu saymadım. Bak bizim sınıfta kaç kişi var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, tam 14 kişi var. 14 kişinin puanından teker teker aritmetik ortalamayı çıkartırsın. 14 tane fark değeri bulursun. Yetmez, yetmez. Bulduğun 14 fark değerinin teker teker karesini alırsın. O da yetmez. Bulduğun 14 tane kareli ifadeyi birbiriyle toplarsın. O da yetmez. Kişi sayısının bir eksiğine n-1'e bölersin. O da yetmez. Bulduğun değerin kökünü alırsın. Allah belanı versin gibi bir şey. Yani hani çıkar hocam bu diyorsanız buyurun yazabilirsiniz. Ama hocanız olarak bir tavsiyem var. Çıkarsa boş bırakın. Haberiniz olsun. Tavsiyem budur yani. Delikanlı gibi. Lan nasıl çıksın bu ya? Ya 30 kişinin girdiği bir testin standart sapmasını hesap makinesiyle hesaplamak bir saat sürüyor kardeşim ya. Hesapladım, oradan biliyorum ya. Dersten de kaldım. Yüksek lisansta dersten kalan tarihteki ilk mal ben oldum ya. Kadın bana gıcıktı, bıraktı dersten beni. Ne yapayım yani? Bak hesap makinesiyle bir saat sürer diyorum. Makinesiz herhalde bir buçuk saatinizi alır. Bu nasıl çıkabilir kurban olayım ya. Ha. Şimdi ben diğer derse <clears throat> geldiğimde 5 kişinin girdiği bir testin standart sapmasını size üstün matematik becerilerimle 10 saniyede bulacağım. Gerçekten öyle becerilerim yok da gene de bulacağım ben size. Bu kadar matematik işlemi istemiyorum. Küfür eder gibi demiş zamana. Aynen. 5 kişi sınava girdik. Gel buraya. Hepimizin kafa düz. 50, 50, 50, 50, 50 aldık. Beşimiz de sınavdan 50 aldık. Bu 5 kişinin aritmetik ortalaması kaç çıkar? 5 kişinin aritmetik ortalaması kaç çıkar? Söyleyin bana kaç çıkar? 5 kişi 50 aldık ya. Aritmetik ortalama kaç çıkar? Güzel, 50. İlk defa bu kadar hızlı cevap verdiniz bana. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Eyvallah. 50 çıkıyor. Şimdi ben size bu 5 kişinin standart sapmasını bulup konuyu onun üzerinden anlatacağım. Ama teneffüste birazcık uğraşayım. Çok üst düzey matematik istiyor tabii ki. La istemiyor. Sıfır çıkacak zaten. Bir şey yok bunda da. Ara veriyorum. Geldiğimizde devam edeceğiz. Gözümsünüz. Hadi eyvallah.